Şu an el burgusuyla su kuyusu kazma mücadelesindeyiz. Şefimle beraber. <laughs> Yani şu an dördüncü metredeyiz ve su gözükmeye başladı. Bakalım gözüküyor mu? Tam kameradan ışık tutalım ama parlaklık gözüküyor mu acaba? Biraz karanlıkta gözükmüyor galiba ama buradan gözle gözüküyor. Ha, evet, kameradan da gözüküyor. Şu an baya baya su sızıyor şefim. Maşallah. Dördüncü metrede biz bakır çubukla aramıştık. Yani iki üç metre civarında. Yok, gerek kalmadı ışığa. Gözüküyor. Bayağı gözüküyor. iki üç metre civarında su olacağını bakır çubukla tespit etmiştik. Ee, şu an tam dördüncü metreye geldiğimiz zaman su çıkmaya başladı. Evet, burgumuz bu şekilde. Tam beşinci metreyi taktık burguda. beşinci metreyi taktık ama tam dördüncü metrenin sonunda su bayağı belirgin hale gelmeye başladı. Yani suyun olduğu yer kumlu zaten. Kum gelmeye başlamıştı ufaktan. Kum gelmeye başladığı zaman toprak da bayağı gevşek olduğu için toprak da bayağı gevşek olduğu için daha kolay kazılmaya başlanmıştı. Yani çamurlu toprak. Böyle birkaç saatte kazdık herhalde. Kaç saat? iki saat falan sürmüştü. Ara ara kil tabakası yoğunlaştı. Biraz zorlaşsa da mesela bir yarım metrede bayağı zorlamıştı bizi. Sonra tekrar kumlu toprak geldi. Kumlu toprak gelince bayağı kolay oluyor kazması. Ama kil tabakasında bayağı zor oluyor. O zaman sanki böyle ilmek ilmek gidiyoruz. Ama şu an maşallah suyumuzu bulduk. Bakalım ne kadar çok olacak ama.